Kahvaltı hala hazır değil mi? İşe gitmek için geç kalıyorum. Bir toplantım var. Bu da ne? Anlıyorum. Yani kahvaltıda süt ve bu kutuyu yiyeceğim.
Bu yemek için değil. Bu bir arkadaştan diğerine hediye, tamam mı?
Hediye mi?
Açmayacak mısın?
Yoksa bana bir sim kartı mı aldın? Bir saat. Teşekkür ederim Guddan. Ama bu saat yani... Neden?
Ne demek istiyorsun? Yani sadece sen mi endişelendiğini zannediyorsun? Seni umursamadığımı düşünüyorsun herhalde. Nasıl sen benim için endişe edip sim kartı aldıysan, ben de bu saati senin koluna takmak için aldım. Biliyor musun? Bu sıradan bir saat değil Akşat. Nabızla çalışıyor. Yani asla durmayacak. Sana bu saati özel kılan şeyi de söyleyeyim. Bak, işte burada. Bu düğmeyi görüyor musun?
Hı.
Tıpkı benim saatimdeki gibi. Çok benziyor. Uygulamasını telefonuma yükledim. Bu düğmeye ne zaman basarsan nerede olduğunu öğrenmiş olacağım.
Öyle mi? Benim için endişelendiğini mi söylemeye çalışıyorsun? Guddan, neden beni gözetlemek istediğini hissediyorum? Hı?
Evet. Yani artık arkadaş olduk, öyle değil mi? Ama bundan önce senin eşin olmuştu. Her kadın eşine göz kulak olmalı bence. Niye bu kadar şaşırdın anlayamadım.
Hayır, şaşılacak bir şey yok.
Gelinim kesinlikle haklı. Bu bir eşin görevidir. Canım, tüm sorularıma tek seferde cevap verdin. Tavsiyelerime kulak verdiğin ve evliliğin üzerinde çalışmaya karar verdiğin için oldukça mutluyum.
Anneciğim, biz...
Bir şey yok anne. Bu yanlış anlama anneme mutluluk verdiyse bırak olsun. Sadece arkadaş olmamızdan hoşlanacağını hiç zannetmiyorum. Bu ikimiz arasında kalsın. Anlaştık mı? Yani şöyle ki aramızda kalacak. En iyi arkadaşlar birbirlerinin sırlarını saklamaz mı? Bunu yani şöyle düşün, ikimiz arasında bir sır olarak kabul et.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Abi.
Bir yere mi gidiyorsun?
Abi, seninle restoranda çalışabilir miyim acaba? Bana nasıl çalışacağımı öğretmeni istiyorum. Hepinize rahatsızlık verdim, özür dilerim. Artık değişmek istiyorum. Sana yük olmak istemiyorum abi. Sana işte yardım etmek istiyorum abi.
Neden olmasın? Birlikte çalışacağız. Çok eğleneceğiz.
Teşekkür ederim abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.